Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'da yaptığım şu küçük resimleri nasıl yaptığımı göstereceğim. Şurada mesela bilgisayara müzik indirme, bilgisayara format atma, CD'siz diye dosyaları gizleme gibi yaptığım şu kapak fotoğrafları nasıl yaptığımı göstereceğim. Normal gerçek ismi onun thumbnail diye yazılıyor. Buraya Photojet yazalım. Şu konu silelim. Şurada YouTube thumbnail yazıyor zaten. Thumbnail'e bastığımız zaman böyle bir site açılıyor ve buradan da Get Start'a basıyoruz. Açılan ekranda template kısmında, yani şablon template kısmında böyle yazı seçenekleri oluyor. Mesela bu yazı seçeneklerinden şunu seçelim. Bu şekilde şu yazı geliyor. Bunun arkasındaki görüntüyü silmek için de şuradan şöyle köşeden yapamadım. İsterseniz bunu bu şekilde köşeden tutarak çekip şey yapabilirsiniz. Ama bu daha güzel oluyor. Ben bunu yapacağım. Ve bu çektiğim video için yapacağım. Şöyle şuradan köşeden yine tutarak bir dakika. Köşeden tutarak çektim ve en köşe getirip sildim bunu. Silince böyle bir ekran kalıyor karşımıza. Sonra background'lara bakalım. Arkaya böyle iki rengin karışımı gibi olanlar bence daha güzel duruyor. Tabii bu sizin zevkiniz. Mesela şunu koyabiliriz. Bunu koyduktan sonra şu yazının üstüne çift tıklayalım mesela. Silelim oradaki yazıyı. Buraya özel Özel küçük resim yapımı yazalım. Aynı şekilde buraya sol tıklayıp YouTube özel küçük resim yazalım ve bunu şu şekilde şu köşeden küçültelim. Şunu biraz yukarıya, biraz daha küçültelim. Yine olmadı, biraz daha küçültelim. Ayarladıktan sonra bu şekilde oldu ve buraya herhangi bir fotoğraf koyabiliriz. Bilgisayarımızdan mesela like butonu koyalım. Benim bilgisayarımda olması lazım like butonu. Fotoğraf ekleye basalım. Like butonunu seçtim. Mesela buraya tıklayıp bu şekilde çıkan resmi sağa sola istediğimiz bir yere de koyabiliriz. Şöyle alta koyalım. Sonra şuraya gelelim. Burada klip yazan yere. Buradan da bir yüz koyalım. Ha, ikonlar da var burada. YouTube'u koyalım mesela. YouTube'u da şu köşeye koyalım. Bu şekilde arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olup ve de video yorum atmayı unutmayın.